Evet, gene böyle başladım. Çok haklısın minikçim, sana hak veriyorum gitgide. Nereye gidiyoruz? Akhisar Motofest'e gidiyoruz. Fazla kurcaladım mikrofonu. İnşallah sesi bozmamışımdır. Yola çıkıyoruz. Birazcık gecikmeli oldu. Cumartesi günü anca akşam saatlerinde, akşam yedi gibi değil mi? yedi yaptık saati. Çıkabiliyoruz. Ee, şimdi değişik bir şey deneyeceğiz. Aksiyon değil, yol görüntüsü almayacağım. Farklı bir şey deneyeceğiz. Olursa, başarabilirsek gittiğimiz güzergah falan göreceksiniz haritalandırma şeklinde. Ara ara tekrar durup konuşurum diye düşünüyorum video devamı için, değil mi? Giz, gizli gizli böyle yapıyor artık. <laughs> Minik oradan işaret ediyor, diyor ki bunu göster göster. Bu bizim şişme yatağımız, çadırımızın içine koyacağız. Ee, basur minderimizi bıraktık, onun yerine bunu koyuyoruz. Hem top case'de çok fazla ağırlık yapmasın diye. Hem de geçen sefer bir ara denemiştik Balıkesir Motofest'ten dönerken gayet rahat olmuştum. Minik azıcık şişirmişti bunu, böyle pufuduk pufuduk gideceğiz. Çok konuştum, artık yola çıkalım. Görüşürüz. kırk beş dakika falan oldu yola çıkalı. altmış kilometre civarı geldik. Zaten totalde yüz yirmi kilometre gidecektik. Yani e, yolun yarısını geldik. Tabii biz durmadan olur mu? Olmaz. Mesafe zaten kısa, çok fazla duracak yer yok. En azından burada dedik bir duralım. Hem minik, minik prensi de küçük prensi de gene karıştı. Hem küçük prensi, gerçi miniği de dinlendirmek lazım. Dinlendirelim. Biz de bir nefes alalım. Bir beş dakika on dakika bir şeyler içelim. Soğuk çünkü hava hala sıcak bu saatte bile. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakalım hava kararmadan yetişebilecek miyiz? Yetişemez miyiz? Bakalım. Eğer çok yokuş yoksa bundan sonrasında belki yetişiriz. Hani ne kadar kaldı? altmış kilometre falan kaldı değil mi? İşte bir ihtimal. <laughs> Bakalım, bekleyelim, görelim. Bir, bir dahaki benim çıkışımda ekrana bunun soru, bu soru bayağı konuşabilsem bir de bu sorunun cevabını anlamış olacağız. O zaman görüşürüz. Ben azıcık dinleneceğim. <laughs> Konuşmakta e, nadir zorlandığım anlardan bir tanesi. Festival alanında D J ablamız var. Dedik ki hani gitsin. Ondan sonra çekelim. Baktık gitmeye niyeti yok. Yapacak bir şey yok dedik, çekelim, ne kadar ses geliyor bilmiyorum size. Bu tarafta da düğün var, roman havaları falan filan. Tabii benim gönlüm o tarafta ama. Ee, saat dokuz gibiydi galiba buraya geldiğimizde. Geldik direkt kendimize çadır için yer bulduk, çadırımızı attık, bir şeyler atıştırdık vesaire. Zaten son gününe denk geldik, anca gelebildik biliyorsunuz. Ee, çok büyük bir alan yok burada Balıkesir'deki gibi. Zaten Balıkesir Türkiye'nin en büyük festivallerinden bir tanesi. Akhisar'daki daha bu sene ikincisi yapılıyor. Yine standlar kurulmuş. Yiyecek içecek Balıkesir'dekiyle aşağı yukarı aynı diyebilirim. Hani o kadar büyük kapasitede değil ama yine motor standları, işte aksesuar standları vesaire kurulmuş. Şimdi, aa bu arada minik bu tarafı da göster. Ee, çok bir bilgim yok henüz ama zannediyorum ki festivale gelenler burada havuza da girebiliyor. Havuz da dahil diye düşünüyorum. Yolumuz iyi geçti. Göreceksiniz zaten, yeni bir şey deneyeceğiz demiştim. Haritalandırmada nasıl geldiğimizi, ne kadar sürede geldiğimizi vesaire. İki saat falan sürdü işte, yüz yirmi kilometre falan geldik. Yani dediğim gibi hani e, Balıkesir'deki kadar büyük bir festival değil. Ama yine tabii herkes eğleniyor, güzel, eğlenceli şarkılar yapıyor. Çok bir tadını çıkaramadık maalesef. Minik sen beni hiç göstermiyorsun ama. Beni hiç göstermiyorsun ama. Ben yok muyum burada? Ben de burada. En çok beni çekeceksin sen. Tamam tamam, beni göster. Böyle hani Honda'nın küçük bir standı var burada. Motosiklet var.
Nasıl göze aldım?
Onlar toplandı gitti. Burada Honda'nın test araçları var. Ee, bir, iki, üç tane, yok, dört tane test araçları var. Biz tabii ki geç kaldığımız için hani bunun, e, bunları da deneyemiyoruz şu anda.
Bunu da bir gün elbet aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım. Sana dünyada cehennemi yaşatacağım.
Yine akıyor mu?
Diyor.
Diyor ya minik. Salladım minik. Arkadaki çadırları da göster. Burada daha hani dar alanda konumlu. Balıkesir'de çok uzundu. Yine konser alanı.
Gün gelir, söz gelir.